Bagjanamu'nun altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoya geçmeden hemen önce hedefimiz beş bin abone. iki saniyenizi ayırıp abone değilseniz bir abonelik bırakırsanız, bir de yanında like tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Hadi bakalım videomuz başlasın. Dostlarım, bir arkadaşı da elli beş otuz dokuz seviyeden elli beş seviyeye kasacağız. bir won yirmi M'de böyle aldık. Hadi bakalım kolay gelsin bize. Bir öncekini kayda alamamışım. Bir arkadaşı otuz üç seviyeden kırk seviyeye otuz beş M karşılığında kastık. Bir de bir won yirmi M'e az önceki arkadaşı kasmıştık. Toplamda bir buçuk wonluk getiri sağladık. Daha arkadaş bulabilirsem kasarız. Olmadı aşağı iner. Yapacaklarımızı yaparız. Arkadaşlar bir won yirmi M'e otuz günlük bir başlık aldım. Toplamda yüz tane kostüm dönüştür aldım. üç efsun yaptık. Şimdi şuna şöyle güzel bir şeyler, güzel böyle kar edebileceğimiz bir şeyler getirmek istiyorum. Çok kolay bir şekilde üç efsun yaptık. Şöyle bir bir wonluk deneyeyim. Güzel bir şey gelirse de size göstereyim. Bir on on beş tane birlikte atalım. Elit bir şeyler yakalarsak böyle on beş ateş sekiz saldırı hızı farmlık, onlar da para eder. on rüzgar on şeytan yirmi, yirmi hayvan. Ben şuna güzel bir şeyler getirmeyi deneyeyim. Getirirsem gösteririm zaten arkadaşlar. Dostlarım bir won para harcadık. on şimşek yirmi şeytan geldi. Harcadığımız kostüm parası muhtemelen çıkmıştır. Daha fazla zorlamaya gerek yok. Bunu atayım ben pazara hemen. Bu arada pazarımızı da göstereyim şöyle. Bayağı bir satışımız var. Onu da üzerimize alalım. on altı won dört yüz elli dokuz M. Tertemiz bir satış. Zırhlardan hiç satamamışız. Onlar bir tık kötü oldu. Dostlarım toplamda yirmi sekiz won paramız vardı. Ve ben büyük bir olaya giriyorum şu an. Şu an burada geçirirsek on iki buçuk won karımız var. Yakarsak on dört won zararımız var. Tanesini on dört won'dan aldım. Burada Efso'ya geçtiği takdirde kırk bir won ediyor. Hadi oğlum. Haydi aslanım. Geçmen lazım. Bastım. Mis gibi karımızı ettik. Hemen pazara sallıyorum arkadaşlar. Tertemiz on iki won kar. Bir sekizli Efsun'um var. Bir tane de değişmelik cennet bilezik aldım kırk M'den. Şöyle hazır sürgüne yaklaşmışken şimşek şeytan bir şeyler gelirse altı şimşek on beş büyü. dört de şeytanı var. Haydi oğlum. yirmi eşya bir buçuk K P. Karımızı ettik. Gideyim bir tane daha alayım. Kalan efsunlarımızı da ona atalım. Şöyle bir on beş şimşek on şeytan gelse bizi idare eder. dört rüzgar bir buçuk K P. Geçebiliriz. altı şeytan on beş büyü beş delici. Son üç efsunumuz çok kötü geldi ya. Haydi oğlum altı şimşek dört şeytan. Şunun oranları tam olsa efsane güzel olurdu. Bundan da çöp geldi arkadaşlar. Bu da böyle kalsın. Değişmelik olarak pazara atarız. Dostlarım Happy Hour varken Şaman'a bir app attım. Geliyor mu antika? Antika gelmedi bu arada. Şuna bir nazar tılsımı çıkarmam gerekiyor. Buna illaki kostüm seti yapıp set bonusu almamız lazım. Yavaştan da hesapları kasmaya başlayacağım ama hazır Happy Hour'da gelmişken en kötü bir on beş günlük nazar tılsımı çıkartırsam çok iyi olacak. Ben şunları bir çevireyim. Düzgün bir şey gelirse çok da hep yemeden çok iyi olur. Hemen bakalım ritüel geliyor mu buradan? Gelirse arkadaşı atarız bu arada.
Anahtar geldi. Güzel bir şey çıkarsa geleyim ben. Bakın dostlar, üçüncü kattan birinci kata indim. on beş günlük nazarı birinci kattan aldım. üçüncü kat yemin ediyorum kazık. Çevirmeyin. Bak bir üç günlük daha alıyoruz şu an. İzleyin. Hız iksirini vermezse aldık. Gördünüz mü? on günlük etti. Ben birinci katta takılmaya devam arkadaşlar. Belki ikiye çıkarız ama. Bir yedi günlük daha üstüne bunu da verirsem var ya, yok artık diyorum yani. Oha yani diyorum. Yok, vermedi. O kadar olur, o kadar olur. otuz günlük beyaz kedi kutusu geldi. Muhtemelen para ediyordur. Yani en kötü iki üç bunu vardır. Dostlarım bir tane de otuz günlük mano aldık. Çok güzel gidiyor valla. Üçüncü kata çıktığım anda bitireceğim. Yani bir nazar daha kovalıyorum. Aslında on beş günlük var ama bir de üç günlük. Bir de sen gel. Tam olsun be. Hadi oğlum. Yapma be. Kasıtlı vermedi. Bir tane de Petefsun'u aldık. Valla baya şanslı gidiyor. Ben bu ipi bitireceğim. Lazım olduğunda tekrar kullanırız. Belki bir tane daha nazar tuttururuz diye ümit ediyorum şu an. Haydi oğlum. Gelme ihtimali var bak. Gel, gel buraya. Gel buraya. Gitti Koran'ın nerede durdu. Bu arada inatla anahtar vermemeye devam etti. Bu da son. Var mı nazarımız? Bak. altmış günü verdin. Bu çara bir daha geliyor. Haydi oğlum. Haydi. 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 İşte bu. İşte bu. üç bin hep yükledim. Happy Hour'dan dolayı üç bin yedi yüz elli geldi. Şimdi şöyle şunu bir indirelim. Göstereyim size. altmış günlük nazar burada. Bir tane Petefsun'la. Şu neymiş? Bu da binek herhalde. Evet, bu da binek. Mano'yu yansıtıp satabiliriz. Efsun var. Korlar var, indireceğim. Beyaz kedi kutusu var. on beş günlük var. üç günlük var. iki adet demirci var. Şu hilal sandığı sanırım para ediyordu arkadaşlar. Bence on numara bir çark oldu. Şaman'a artık şampiyon olana kadar muhtemelen yüzük gerekmez. Bir de altmış günlük kostüm yaparız buna. on numara oldu. Ürünlerimizi indirdim arkadaşlar. Bunları savaşçıya vereceğim şimdi. Şu korsoyluyu açalım. Ender elmas, Ender Garena, Ender Yakut. Bir tane daha Yakut var be. Ender elmas. Sanırım deneyebileceğimiz bir tek elmas var. Hadi bakalım, bu da geçerse muazzam ötesi olur. Tıkladım. Çok güzel. Çok temiz, çok karlı bir çark oldu. İnşallah herkese böylesi nasip olsun arkadaşlar. Şu efsunlarımızı da abonos küpeye atalım. Buna bir yirmi şeytan getiremedik arkadaşlar. on beş kılıç savunması, on pençe. Biz sadece yirmi şeytan ya. on beş kılıç, on beş yelpaze, yirmi şeytan. altıda ok savunması var. altıda ölümsüzü var. Heh, sonunda geldi valla. Petefsuna'yı dokuz ondan kurdum. Hilal sandığı bir otuz beş ediyormuş. Beyaz kedi kutusu da iki on elli. Güzel. Antik elması da kurdum. iki on kırk M'den. iki on yüz seksen sekiz M'likte satışımız varmış. Onu da alalım üzerimize. Şaman'a da şöyle bir, bir on beş günlük başlık, bir de otuz günlük kostüm buldum ucuzdan. Başlığa altmış beş M verdim. Kostüme de bir won verdim. Bakır kolyeli tahta ayakkabı aldım. Yavaştan sürgüne de hazırlık yapalım. H P beş kritik tarzı bir şeyler gelirse şu anlık çok güzel olur. Bunda iki K H P on ok savunması var ama geçeriz muhtemelen. Kolyeyi attım. Bir tane daha kolye atacağım. üç kritik. bir K H P beş derece. Niye kendim atıyorum? Çünkü arkadaşlar sadece on kritiklisi bile altı won. Yani o paraları verirsek muhtemelen çarı dizemeyiz. Hadi bakalım şöyle. X P bonus sekiz, on ok savunması, üç saldırı hızı, beş kritik, beş delici. Kalsın mı? Şimdilik kalsın bakalım. Şunu da şöyle bir H P beş kritik getirebilirsek. Bunda oranlar tam gelse güzel bir efsun olabilirmiş. beş kritik H P'si yok. Kalsın mı? yedi tane dev sunumuz var. Üzerimde de değişmelik bir tane bilezik var. Bunu atalım. beş kritik buradan, beş kritik buradan yeterli olur bize. Olmazsa değişiriz zaten arkadaşlar. Buna da şöyle bir şimşek şeytan gelirse çok iyi olur. beş delici on büyü. iki kat eşya iki K E P tam oran olsa satılabilirdi. on beş şimşek üç delici beş yüz E P kalsın şimdilik. Bayağı bir düşen eşyamız var yine. Şöyle birlikte bakalım. yirmi altı ortalama. Bunları basarız. Artı dokuz olursa satarız. on yedi, beş, üç. Yine bir şey tutturamamışız. Bir tane otuz iki ortalama dolunay düşmüştü. Sabah onu depoya koydum. Abonos küpeler var. Dönüşüm küreleri var yine. Yine aynı şekilde koyarız. Dostlarım savaşçımızda da hemen şöyle ruh taşımızı okuyalım. Geçiyor musun? Geçmedin. Sıralamamız var mı? Aslında Zen alabilecek param var. Şunu bir P yapabilirsek artık bununla bir işimiz biterse çok iyi olacak diyecektim. Geçmedi yine. Dün birkaç parça item efsunlamıştık. Bir de şunu aldım arkadaşlar ben. Gösterdim mi hatırlamıyorum. on beş şimşek. Bunu değişmelik alıp kendim efsun attım. on beş şimşek on rüzgar geldi. Eder'de beş altı won vardır. İşimiz bittikten sonra satarız muhtemelen. Bir de pazarımızda inanılmaz güzel bir satış var. Dün çarka girmiştik biliyorsunuz. Ametisti de basmıştık. kırk won'dan ametist satılmış. dokuz won'dan pet efsununu atmıştık. O satılmış. yirmi eşyalı bileziğimiz vardı. O satılmış. Parayı üzerimize aldığımızda yetmiş üç won beş yüz altı emlik, yani toplamda yetmiş sekiz won'luk paramız var şu anda. Şöyle düşünüyorum. Şu bileziği kendimiz getirmiştik ya. Gidip on beş şimşek yirmi şeytan bir bilezik alabiliriz. Zaten satacağımızda da aynı fiyata satarız. Auram yok. Auram olmadığı için sersem yirmi şeytan bir kalkan da bakabilirim. Ama onun öncesinde şu Yakut'un borcu var otuz iki won. Onu direkt verelim. O bir üstümüzden çıksın. Şöyle bir adet de biyolog paket çektim. Hadi bakalım özütü basalım. Yakma artık. Güzel, daha beş tane var arkadaşlar. Bitmiyor ya. Arkadaşlar ufaktan hesapları kasmaya başladım. Şöyle göstereyim, beş yüz otuz X P'miz var. Hem yabi basıyorum hem de üste giden bilgelik. Şaman'da daha fazla. Bir de lider artı taktım. Şaman'da göstereyim şöyle. altı yüz kırk üç set bonusu var. Kostümleri zaten biliyorsunuz. Nazar çıkardık. Bir de şu beyaz ya da kahverengi angora kedisini alınca set bonusu olarak da yüzde yüz elli X P veriyor buradan. beş berserker beş de beceri veriyormuş. İkisini de yetmiş beş atmaya çalışacağım. İnşallah çok fazla uzun sürmez. Yabileri zaten kendi tuttuğum yabilir. O yüzden acımıyorum, basıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım kolay gelsin bize. altmış sekiz seviye olduk. Enes'e de otuz iki won Yakut'umuzun borcunu verelim. Üstümüzden çıksın. kırk altı won paramız kalmış. Hemen gideyim ben yerime. Kasmaya devam edelim. Dostlarım az önce yerden iki tane kalkan aldım. Bir tanesi sersemlikli çıktı şansımıza. Bu arada şamanı yetmiş beş yaptım. Onu gruptan çıkarıp aşağı indirdim. Bunun da bir kutu X P'si kaldı. Yani örümcek zindanı değil, maymunlar zindanı arkadaşlar. Az kaldı. Şunu da bitirelim. İkisi de toplamda şu ikinci çıkardığım liderin kitabı. üç saate falan biterdi normalde. Yani bununla birlikte dört saatte ikisini de yetmiş beş yapmış olacağız. Hadi bakalım. Az kaldı. Evet agalar, hesabı da indirdim. Bunu da yetmiş beş yaptık. Şimdi şimşekli sete geçtim. Bir bilezik bir kalkan almak istiyorum. Auram olsa çok rahat olacaktık ama. Bir de Mitsigrene yapacağım bir tane. İkinci köyde oto farmında çarımız vardı. Ondan düşenleri aldım böyle.
Balıklarımızı da aldım. Bunları da ayırıp pazara kuracağım. Bir de sanırım göstermiştim. otuz iki ortalı artı sıfır dolunay düşmüştü. Bunu da dokuza bastım. Bunu da biraz önce düşürdük zaten. Bunların hepsini ben bir pazara ayarlayayım. Ateşli itemlerimi de satacağım şimdi. Dostlarım itemleri ayarladım. Şimdi şöyle bir tane Mitsi Gran'i aldım. C P absorbeli. yedi buçuk won aldım bunu. Hemen bunu takalım. Art dördünü bastım. İtemlere gelecek olursak. Şöyle bir kostüm başlığı aldım. on beş şimşek yirmi şeytan yirmi beş günlük dört won verdim buna. Şöyle bir on şimşek yirmi şeytan on yarı bilezik aldım. Bu da beş won tuttu toplamda. Bir de sersem on şeytan kaplan kalkan aldım. dört won otuz emdi sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Başka bir değişiklik yapmadım. Kostüme on beş şimşek getireceğim. Buna da yirmi şeytan getireceğim. Ondan sonra hazırız. Balıkları da şamana ayarladım. Şamanda pazar açıp onu da kuracağım. Balıkların hepsi satılırsa sadece balıkların getirisini gösteririm size. Hemen gideyim şu kostümleri de ayarlayayım. Sonra şamanın pazarını kurup onu da göstereceğim size. Şaman'da da pazarı ayarladım. Şöyle üzerinden geçeyim arkadaşlar. on tane de yabi kullandık. Bunun da bilgisini vereyim. Yani on tane yabi eksik satacağız diyebilirim. Biraz da buraya bıraktım tekrardan tutarım diye. Ama hesaplar doksan beş olana kadar hiçbir şey yapmayacağım. Sadece sürgünde kalacak hesaplar. Tüm balık getirisini de buradan birlikte görürüz artık. Tam dört yüz emlik hatta üç yüz üç yüz seksen emlik bir nemere sandığı aldım. Razdor, Razdor sandıklarına baktım. Tanesi on bir eme kadar çıkmış. Muhtemelen biri toplamıştır. Tek istediğim ışınlanma yüzü. Bir de yanında kar ettirirse bizi. Hatta kar ettirme bırak masrafı çıkarsa yeter. Ama ışınlanma yüzü kesin lazım. Sürgüne gidip gelmek için iki tane yüzük gerekiyor en az. Bende bir tane var. Haydi oğlum. En baştan şöyle çöpler çıktı. Tanrıların meyvesi. Bak. Kârı cebimize koyduk. on numara oldu. Haydi bakalım. Bak bir iki tane de ışınlanma yüzüğü verirsen çok iyi olur. Şöyle seriden açayım biraz. Işınlanma yüzüğü bir. Bir tane daha verirsen çok güzel olur. İstediğimizi aldık bu arada. Kârımızı da ettik. Minimum beş won ediyordur muhtemelen. Etmiyorsa bile ben okuyayım arkadaşlar. dört won verdim zaten. Haydi bakalım. Bir titan dioksit maalesef para etmiyor. Eskiden olsa güzel olurdu. Hakikat kitabı. Son üç sandığımız. Şuradan bir tane daha verir mi acaba? Bir ışınlanma yüzüğü daha geldi. Çok güzel. İstediğimi aldım. Tanrıların meyvesini de pazara atalım. Yolumuz sürgün. Haydi bakalım. Dostlarım hesabı getirdim. Şöyle göstereyim üzerimizdeki oranlar neymiş. üç yüz otuz X P'miz varmış. Hemen şöyle şurada şeytan olacaktı. Şeytanımız doksan altı. Sanırım şimşekte doksan altı idi. Aynen doksan altı şeytan, doksan altı şimşekle geldik buraya. Oğlum kaç tane drop attın lan? Şunu alalım. Binicilik kılavuzunda okuruz. Hasar olarak çok iyiyiz. on beş K kritikle görüyoruz yakıncılara. Komutanlara da kritikle on K vuruyor. Kritiksiz beş K vuruyor. Çok rahat kesebiliriz. Tek sıkıntımız oda yok. Oda sıkıntı. Kasaya bırakmak istemedim. Burada tek başımıza kasılsak daha iyi. Bu arada lider taktım. Takabildiğim her süreçte lider artı takmaya özen göstereceğim. Bu maymuncuğu da benle beraber kasacağım arkadaşlar. seksen level yaparız. Zaten daha günün dolmasına çok var. Ne kadar varmış? yedi gün. Oyuna başlayalı tam yedi gün olmuş bu arada. İlk bir haftayı geride bırakmışız. Artık yarın işten gelince hesaplarımız kaç seviye olmuş? Kaydını alırım, gösteririm. Muhtemelen doksan beş seviye olana kadar, e, sürgünden çıkmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Sadece Uriel almak için aşağı ineriz. Tekrar yukarı çıkarız. Burası uzun bir süreç olacak. Hem bu süreçte de videolar biraz stok ilerliyordu. Onlara yetişmiş olur. Artık güncel olarak devam etmiş oluruz. Hadi bakalım. Şöyle ne kadar süredir durmuşuz bir bakalım. beş saat kalmış. on sekiz buçuk saat falan yapıyor. Hesapların ikisi de biri seksen yedi, biri seksen sekiz. İkisinin de X P'si aynı. kırk beş. Şöyle pazarımızın süresi bitmiş. on dört won üç yüz otuz yedi emlik bir satışımız var. Ben pazarı bir düzenlerim bir güzel. Üzerimizde otuz üç won var. Hemen şamanı da göstereyim. Onda da balık pazarı kurmuştuk. Bunu da açtığımızda bütün her şeyi satmışız arkadaşlar. Toplamda yirmi bir won otuz emlik bir satışımız var. Daha buradan on tane yabıyı da kendimiz kullanmıştık. Ben bu parayı da aktarayım savaşçıya. Ondan sonra yine aynı şekilde sürgüne bırakırız hesaplarımızı. Dostlarım ben bir pet buldum. Şöyle bir meleği tip beş, üç yüz yetmiş yedi yaşında. yetmiş seviye şu an. Alırız. seksen bir yaparız. Canavarını emdiririz. Canavar avcıları şu anda on altı won civarı. Yani toplamda yirmi bir won'a gelecek. Zaten petlere de baktım. Sadece işte böyle seksen günlük, doksan günlük petlerde canavar berserker talim yirmi iki yirmi üç won zaten. Gününün fazla olması iyi. Hem artarken biraz daha fazla artar. Bizimle birlikte de kasılmış olur. Bize gayet yeterli olacaktır. Şöyle beş won'dan alalım bunu. Tam olarak üç yüz yetmiş yedi gün. Bir tane de canavar avcısı bakayım uygundan bulabilirsek. Bunu sü-, hem sürgünde kasarız hem de skill'lerini emdirip kullanırız. Şöyle on altı won'dan da buldum. Hemen alabiliyorsak tamamdır. on altı won'dan da bunu aldık. Toplamda yirmi bir won etti. Zaten mamaları falan çok fazla tutmaz. Bir de berserker talimi aldık mı tamamdır. Arkadaşlar peti hallettim. Bir tane malzeme eksik almışım. Onun için aşağı indim. Normalde hepsini almıştım. Kitaplarımızı da şöyle bir yedirmeye başlayalım bakalım. Bu arada şaman doksan oldu. Savaşımız da seksen dokuz. En son oranlarına ve hasara birlikte bakarız arkadaşlar. Şunu halledip geleyim. Dostlar odaya geldim yine. Peti de hallettim. Şöyle on bir canavar, yedi berserker, sekiz delici veriyor. Hasarımız da bayağı bir arttı. Kritikli neredeyse on beş K'ya kadar vuruyoruz. Yakıncıları daha fazla vuruyoruz. Sanırım yirmi K'ya kadar görmüştüm. Şunu da deneyebiliriz. on dokuz buçuk vuruyoruz. on numara bir hasar. Artık tek kalan şey doksan beş seviye olmak. Yine aynı şekilde yarın işten gelince şöyle bir doksan iki doksan üç civarı olursak iki günlük bir işimiz kalmış olur. Dostlarım hesaplarımız kasılmaya devam ediyor. Şa-, Savaşçı doksan iki, Şaman da doksan üç. İkisinde yine X P'si aynı. Şaman önden bir seviye önden gidiyor. Onun her zaman önden gitmesi daha önemli. Onda item yok, bir şey yok. O yüzden daha iyi olur. Savaşçı tek başına da hallederiz bir şekilde. Bir Uriel almaya indim. Hemen bir biyolog vereyim. Tekrardan yukarı çıkacağız. Dostlarım doksan seviyeyi de geçmişken şöyle sandıklarımızı da açalım. Şu ejderha kutularını açalım. Yakut'un altyapısı var. Bir tane yakut çıkartabiliriz belki. Efsunları da bunun da şamanın da toplamda yirmi tane efsun olacak. Onları da muhtemelen Zodyak Y'ye denerim. Var mı şöyle çıkartabiliyor muyuz? Yontulmuş da çıkmış. Şansımıza belki. Şuradan Ender'e geçmen lazım. Tamam. Bunu bir deneriz. Elmasın enderi yok. Atmamıza gerek yok şimdilik. Yeşim'de de bir tane ender çıkartabilirsek tamam. Safir'de iki tane birden çıktı mı? Dört tane olmuş toplamda. İyi. İki tane varmış demek ki önceden. Bunları da simya uzatırız arkadaşlar. Şöyle gelelim. İlk önce Yeşim'den bir başlayalım. Yeşim geçti. Yakut, Yakut atacağım ya. Yakut da geçti. Çok güzel. Safir'imiz vardı iki tane.
Bir tane de safir alalım. Hadi bir tane de safir. Güzel. Bir safir, bir yakut, bir tane de yeşim aldık. on numara. Şaman'da da açtım sandıkları. Bir tane yakut deneyebiliyoruz sadece. Geçerse çok iyi olur. Haydi oğlum, süper. Hemen savaşçıya aktarayım bunu da. Dostlarım pazarı ayarladım. Yakutları üç seksenden. Yeşimi bir otuz. Safir'i de bir won'dan kurdum. Sanırım sekiz tane zırhımız kalmıştı. Biraz zırh satmışız. altı won'luk bir satışımız var. Bunu da alalım. Dükkanı da açalım. Hadi bakalım zaman kaybetmeden sürgüne. Hesapları ejder altına getirdim. Şansa da bir tane grup bulduk. İyi oldu. Sanırım yedi kişiyiz grupta ama sıkıntı yok. Savaşçı doksan iki, Şaman da doksan üç seviye. İnşallah önümüzdeki video ikisinde doksan beş olarak videoyu başlangıç yaparım. Kurduğumuz simyaların bazıları gitmiş. Bunu da üzerimize alalım. Bu bölümün son kaydı olsun arkadaşlar. İnşallah önümüzdeki video dediğim gibi ikisinde doksan beş olacak şekilde ayarlarız. Güncel olarak videolarımıza devam ederiz. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. iki saniyenizi ayırıp bir like, bir de abonelik bırakırsanız çok sevinirim. Hype puanlarını da kullanırsanız benim için çok iyi olur. Hadi bakalım önümüzdeki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.